Ülke TV ekranlarından mutlu günler. Dünyanın gündeminde Kanal 7 Dış Haberler Koordinatörü Taha Dağlı ile birlikteyiz. Gündemin öne çıkan başlıklarını konuşacağız. İlk olarak yine Suriye ile başlıyoruz. Çünkü Rusya özellikle son haftalarda İdlib'e yönelik saldırılarını yoğunlaştırdı. Peki Rusya'nın bu saldırıları yoğunlaştırmasının altında hangi sebep yatıyor?
Ya birçok sebep olabilir. Bir kere İdlib Rusya için çok önemli bir nokta. Yani Suriye önemli tabii. Suriye'nin aslında her bölgesi Rusya için önemli ama İdlib'in daha bir önemi var. Çünkü İdlib'de muhalifler, yani Esed rejimi olan, Rusya karşıtı olan, İran karşıtı olan, 2011'den beri bu unsurların karşısında yer alan ve mücadele eden muhaliflerin tek bulunduğu alan İdlib. İdlib'e sıkışmış durumdalar ve onların oradaki mevcudiyeti doğal olarak Rusya'yı rahatsız ediyor. İdlib'deki süreci 2018'den beri Rusya ve Esed rejimi böyle bir katliam operasyonuyla o meseleyi ortadan kaldırmak istiyorlardı. Yani orayı bir kan gölüne çevirip bütün muhalifleri işte kılıçtan geçirmek suretiyle İdlib problemini ortadan kaldırmak istiyorlardı. Tabii bu defalarca işte Astana süreçleri, Soçi süreçleri, yani Türkiye'nin araya girmesiyle hep ertelendi. Bir pansuman yapıldı ve ertelendi. En son Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı ile yaptığı Soçi'deki görüşmenin öncesinde de yine benzer bir durum vardı. Yine İdlib'e saldırılar yoğunlaşmıştı. Erdoğan'la Putin'in o görüşmesinden sonra bir kez daha o süreç uzatılmış oldu ve bir durgunluk hakim oldu. Tabii orada Türkiye'nin Suriye'ye yönelik operasyon hamleleri de yüksek sesle dillendirildi. Hem Fırat'ın batısında, yani İdlib noktasında, hem de Fırat'ın doğusunda PKK-PYD işgalinin bölgelerinde Türkiye'nin, TSK'nın ve Suriye Milli Ordusu'nun operasyonları başladı. Bu operasyonlar her ne kadar limitli olsa da nokta atış operasyon olmalarıyla dikkat çekti ve önemli zayiatlar getirdi karşı tarafa. <clears throat> Fakat bu süreçte İdlib'deki Rus saldırılarının da bir nebze olsun yavaşladığını görmüştük. Şimdi yeniden yoğunlaştığını görüyoruz. Burada İran'la Rusya'nın İdlib'de aynı fikirde olduklarını ama sahada farklı bir şekilde Rusların havadan Esed rejimini desteklediğini ve havadan bombardıman yaptığını, İran ise karadan milisler, militanlar yoluyla saldırılar gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ana gayeleri aynı tabii ki, İdlib'i ele geçirmek ama evet, İdlib konusunda Rusya ile İran'ın da tam anlamıyla aynı fikirde olduklarını söyleyemeyiz. Onların da aralarında paylaşım problemleri var tabii ki. Oradaki denge unsuru Türkiye. Türkiye'nin orada araya girmesi ve arabulucu olması ya da işte oradaki operasyonları erteleme çabaları, oradaki sözünün geçiyor olması daha doğrusu Türkiye'nin İdlib'de Rusya adına biraz caydırıcı. Fakat Rusya ise her zaman için İdlib'i Türkiye'ye karşı bir koz olarak kullanıyor. Yani bunu şimdi neden kullanıyor? Çünkü bu anlattığım süreçte, yani İdlib'de saldırıların yoğunlaşmasının ardından Türkiye'nin operasyonları devreye sokması, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Putin'le görüşmesi sonrası İdlib'deki tansiyon biraz düşmüştü. Şimdi yeniden arttı. Son iki haftada sivilleri de vuruyor artık Rusya yine. Niye arttı?
Bitmişken, yani tansiyon düşmüşken niye çıktı ve niye Rusya bunu çıkardı? Mutlaka bunun Karadeniz'le bir alakası vardır. Karadeniz'de Türkiye'nin Ukrayna ile olan ilişkileri ve oradaki durumun, Türkiye-Ukrayna ilişkilerinin Rusya tarafından kendisine tehdit olarak algılanması, Türkiye'nin Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne vurgu yapması, Türkiye'nin Kırım'ın özgürlüğüne, bağımsızlığına ya da işte Rusya'nın oranın Rusya toprağı olmadığına dair bir duruma vurgu yapması Rusları rahatsız ediyor. Ve bundan dolayı da özellikle Türkiye'nin tabii orada NATO üyesi olarak da bulunuyor olması Rusların bu anlamda İdlib'de bir mesaj, bir yanıt, bir karşılık verme ihtiyacını doğurabiliyor. Ruslar bunu daha önce de yaptılar. Yani Türkiye Libya'ya gideceği zaman işte bunun cevabı İdlib'de oldu mesela. İdlib'e saldırmışlardı. Evet, Ruslar İdlib'in Türkiye'nin bir yumuşak karnı olduğunu düşünüyorlar ve bu şekilde hareket ediyorlar. Bir noktaya kadar da haklılar. Evet, İdlib gerçekten Türkiye için riskli bir yer. Çünkü İdlib'de Suriye'de Suriye Milli Ordusu var, Suriyeli muhalifler var ve oraya yönelik bir kanlı operasyon Türkiye'ye yönelik bir göç akınını başlatacak. Bundan dolayı Türkiye için ciddi anlamda risk taşıyor. Ve Türkiye'nin Fırat Kalkanı bölgeleri içinde, Türkiye'nin desteklediği Suriye muhaliflerinin kontrolündeki Fırat Kalkanı bölgeleri içinde bu ayrıca bir risk taşıyor. İdlib'in elden gitmesi, düşünmesi ya da İdlib'e yönelik ağır saldırılar. Bu nedenle Türkiye adına riskli bir yer. Fakat İdlib aynı zamanda Rusya için de sıkıntılı bir yer. Yani Rusya bu saldırıları yoğunlaştırıyor fakat İdlib'de de hani böyle Türkiye ile Rusya'nın karşı karşıya geleceği, gelmezler zaten de en azından işte vekil savaşçılar aracılığıyla karşı karşıya geleceği böyle topyekun bir çatışmanın da açıkçası çok fazla taraftarı olduğunu söyleyemeyiz Rusya'nın. Çünkü bu onların da işine gelecek bir durum değil. Evet, İdlib Türkiye için bir yumuşak karın bölgesidir ama Rusya için de aynı şekilde öyle bir risk bölgesidir. Rusya'nın da çünkü İdlib'in aşağısındaki alanlardaki Hmeymim gibi üslerdeki yapılanmalar, askeri faaliyetler için İdlib son derece tehdit oluşturuyor Ruslar adına ve İdlib'e daha önce yaptıkları saldırılarda 34 askerimizi şehit ettikleri saldırıların ardından da Türkiye'nin verdiği yanıt çok sert olmuştu. 2000'den fazla Esed rejimi unsuru ve işte İranlı militanın orada öldürüldüğünü gördük ve Rus hava savunma sistemlerinin de o operasyonda paramparça edildiğini gördük ve bunu bütün dünya gördü aslında. Türk SİHA'larının ve İHA'larının da özellikle Libya'dan önce, Güney Kafkasya'daki başarılarından önce Suriye'de Ruslara karşı, Rus hava savunma sistemlerine karşı gösterdiği o başarı bir milat olmuştu aslında. Bu anlamda Rusya İdlib'de bu saldırıları yapıyor. Bunun sebebi Türkiye'nin Ukrayna'daki Statükoyu desteklemesi, Ukrayna'daki Ukrayna'nın bağımsızlığını ya da işte toprak bütünlüğünü desteklemesi, bu durum Rusya'yı rahatsız ediyor. Fakat İdlib konusunda Ruslar bu sert adımları o katliam operasyonlarına çevirme noktasında da o noktaya kadar götüreceklerini de zannetmiyorum ben açıkçası. O konuda onlar da bazı endişeler taşımıyor değiller çünkü.
Tabii bölgede Suriye'de İran destekli milisler ve Amerika'da var. Son olarak İran destekli milisler bu Amerikan kuvvetlerinin bulunduğu bölgeye havan topları ve füzelerle bir saldırı gerçekleştirdiler. Bu yine bir gerilimin fitilini ateşleyebilir mi? Ekstra bir durum gösterir mi Suriye'de?
Evet. Evet. Bu arada bu İdlib'deki saldırı az önce gördük. Tavuk çiftliğiydi. Yani en son vurdukları yer bir tavuk çiftliğiydi. Tamamen sivil alanları vuruyor Rusya.
Evet.
Deir ez-Zor'a geleceğiz şimdi. Deir ez-Zor'da da o dediğin yer Deir ez-Zor'da El Ömer bölgesi. Yani petrol kuyularının olduğu bölge.
Evet.
Orada Amerikalıların bir işgali var ve Amerikalılar petrol kuyularını tutmuş durumda. Özellikle 2018'den itibaren İran oraya saldırıyor. İran'ın oraya saldırmasının aslında bilinçaltındaki sebebi Kasım Süleymani suikastinin yıl dönümünde hem Irak'ta hem Suriye'de bulabildikleri Amerikan hedeflerine yönelik misilleme yapma ihtiyacı.
Evet.
Yani bu Irak'ta işte Amerika'nın lojistik kamyonlarına yönelik saldırılar yaptılar. Deir ez-Zor'da da o bölgeye işte roketler attılar. Bunların bir yani maddi zarar olarak, insani kayıp olarak, askeri kayıp olarak bir zararı yok. Öyle bir bilançosu olmamakla birlikte İran'ın işte biz Suriye'de ve Irak'ta gördüğümüz Amerikan askerine saldırırız, operasyon yaparız, kurşunumuzu sıkarız noktasındaki bir İran'ın bu anlamda hani işte prestiji arttırmak adına yaptığı eylemler olarak nitelendirebiliriz.
Başika'da da yine İran destekli milislerin Grad füzeleriyle atışları vardı. Bunu hangi başlıkta değerlendirebiliriz?
Ya orada Başika'ya yönelik tacizler oluyor.
Evet, daha evvel de olmuştu bu saldırılar.
Yani Irak'taki İran destekli militanların seçim sürecinden sonra ortaya çıkan o kaotik ortamda kendilerini biraz daha böyle ön plana çıkarma ihtiyaçları.
Evet.
Amerika ile birlikte Türkiye'yi de, öte taraftan Türkiye'nin Irak'ın kuzeyinde yaptığı terörle mücadelesi de PKK'ya yaptığı operasyonlar ve orada PKK ile işbirliği halindeki Haşdi Şabi'yi de rahatsız ediyor. Bundan dolayı yani biz orada PKK'yı vururken PKK'nın Irak'ın kuzeyindeki ortağı olan Haşdi Şabi terör örgütü de Türkiye'yi hedef almaya çalışıyor. Bak hedef alıyor bile demiyoruz. Hedef almaya çalışıyor.
Evet.
Tabii ki risk vardır orada Başika'da ama çok da fazla orayı basacak kadar öyle bir güçleri de açıkçası yok. Yani Türkiye'de ona asla orada müsaade etmiyor. O da bir gerçek. Ne yapıyorlar? Uzaktan roketler atıyorlar, füzeler fırlatıyorlar vesaire falan ama hani onların da orada herhangi bir zarara dönüşmediği de ortada. Tabii ki dönüşebilirdi. O ihtimal de var, Allah korusun. Ama netice itibariyle bunun temelinde Türkiye'nin PKK'ya yönelik operasyonu, PKK ile birlikte PKK'nın ortaklarını da, İran destekli ortaklarını da rahatsız ediyor. Bunu görüyoruz. Aynı şekilde Kasım Süleymani suikastı sonrası Amerika ile birlikte Irak topraklarında işte yabancı gördükleri her şeye bir saldırma ihtiyacı hissediyorlar ki kendileri de oranın yabancısılar. Aynı şekilde Türkiye'nin de orada bulunma sebebi de Irak, daha önceki Irak hükümetinin resmi davet üzerine Başika üssü kuruldu ve orada Türk askeri Irak Başbakanı, o dönemdeki Irak Başbakanı Haydar İbadi'nin daveti, çağrısı ve isteğiyle orada bulunuyor.
İran'dan devam edelim. Çünkü Cumhurbaşkanı Reisi Ermenistan Başbakanı Paşinyan'la görüştü. Zaten bu Karabağ Zaferi döneminde de İran daha çok Ermenistan tarafına yakın bir tutum sergilemişti. Bu görüşmeyle birlikte düşünecek olursak İran bölgedeki yeni oluşan 3+3 sistemini de göz önünde bulundurursak Azerbaycan'a veya İran'a daha yakın mı olur yoksa ortada bir duruş mu sergiler?
Tabii ki İran Ermenistan'a daha yakındır, Azerbaycan'a daha uzaktır. Bu böyle olmaya devam edecektir ama Ermenistan'ın kaybı sonrası Karabağ Zaferi'nin ardından İran da kaybetti. İran'ın da oradaki kazanımları, tasarrufları tehlike altına girdi, risk altına girdi ve hatta yok olma noktasına geldi. Çünkü Ermenistan'la aralarındaki bağ kesildi. Bundan dolayı oradaki koridorların açılması gerekiyor. Oradaki koridorların açılması İran'ın da kazancına olacak, Ermenistan'ın da kazancına olacak. İran şu an açıkçası hani bu anlamda çok fazla direnç sarf edemiyor. Yani bu konuda Rusya'dan yardım istediler. Rusya pek orada olmadı açıkçası. Rusya'dan destek istediler. Ama çok umduklarını bulamadılar ve burada Türkiye, Azerbaycan ve Rusya'nın kurduğu denklemin içerisinde yer almak durumundalar. Bunun dışında fazla bir seçenekleri yok. Çünkü artık denklem değişmiş. 30 yıllık oradaki statüko değişti, bozuldu ve bu da İran'ın her ne kadar işine gelmese de, istemediği bir durum olsa da mecburen kabul edilecekleri bir noktaya evriliyor. İran neden bunu istemiyor? Tabii ki bölgedeki Türk unsurlarının sayısının artması, Türk devletlerinin daha güçleniyor olması, İran'ın kendi nüfusu içerisindeki 40 milyondan fazla belki de bir Türk nüfusu barındırıyor İran. Orada özellikle Güney Azerbaycan bölgesindeki Türklerin varlığı İran'ı son derece rahatsız ediyor, son derece işkillendiriyor. Kendi sınırları içerisindeki Türklerin hemen komşu Türk devletleriyle olan bağının kendileri için büyük bir tehdit olduğunu düşünüyorlar. Bundan dolayı da Azerbaycan yerine Ermenistan'la işbirliğine giriyorlar. Ya da işte Türkiye ile ortaklık yapmak yerine başka güçlerle Türkiye'ye karşı işbirliği içerisine ya da ortaklık arayışlarına girebiliyorlar maalesef. Türkiye bunlara sert yanıt vermiyor, sert karşılık vermiyor. Çünkü işin sonunda, günün sonunda burada güçlü olan kazanıyor. Yani sahada ve masada güçlü olanın dediği olacak. Şu an içinde o bölge için konuşacak olursak sahada ve masada güçlü olan tarafın Türkiye ile Azerbaycan olduğunu görüyoruz. Rusya'yı kenara bırakacak olursak İran ve Ermenistan nazarında bu durum böyle.
Suudi Arabistan'dan da bir İran açıklaması geldi. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı endişelerimiz giderilebilirse İran'a elimizi uzatabiliriz dedi. Şimdi bu iki ülke özellikle Yemen'de karşı karşıya geliyor. Tüm bu açıklamalar yapılırken İran destekli Husiler Suudi Arabistan'a giden bir gemiye de el koydu.
Aha. O Birleşik Arap Emirlikleri gemisi.
Peki, evet, Birleşik Arap Emirlikleri gemisiydi, Suudi Arabistan'a gidiyordu.
Evet.
Peki Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı bu açıklamayı neden yaptı?
Şimdi bir taraftan İran'la gerginliklerin azaltılmasını istiyor Suudi Arabistan. Ama o gerginliklerin azaltılmasını isterken tabii ki gerginlik noktası yanı başlarında Yemen. Burada da son derece rahatsızlar. Suudi Arabistan diyor ki ben İran'ı muhatap alırım. Ben İran'la görüşürüm. İran'la aramızdaki krizleri çözerim. Ama ben Hizbullah'ı tanımam. Ben Husileri tanımam. Yani İran'ın vekil unsurlarını, bölgedeki vekil unsurlarını ben onlarla muhatap olmam diyor. Çünkü onlar istikrarsızlığa sebep oluyor diyor. Lübnan'da örnek Hizbullah'ın oradaki varlığı Lübnan'ın işte siyasi ve ekonomik çöküşündeki bir unsur olarak görüyor Suudi Arabistan. O yüzden istemiyor. Yemen'deki iç savaşta da savaşın önemli bir aktörü Husi militanları İran destekli. Ondan dolayı da orada onlarla savaş halindeler. Evet, ben İran'ı tanırım ama İran destekli bu gruplarla da mücadelemi sürdürürüm diyor. Bu çok aslında devam ettirilebilir bir politika değil. Ama Suudi Arabistan'ın niyet olarak İran'la uzlaşı içerisinde olmak istediğini gösteriyor. Daha önce iki tane, üç tane üst düzey görüşmede yapıldı bu konularda. Bakanlar düzeyinde görüşmeler yapıldı. Ürdün'ün arabuluculuğundaydı bir tanesi, bir tanesi Irak'ın arabuluculuğundaydı. Bunlar yapıldı. Bunlar yapılmaya devam ederken Yemen'deki çatışma sürecektir. Yani İran destekli militanlarla Suudi Arabistan arasındaki o savaş devam edecektir. Burada tabii İran ve Husiler, daha doğrusu Suudi Arabistan'a yanıt verirken Suudi Arabistan'a giden Birleşik Arap Emirlikleri gemisine el koydular. O bir geminin silah taşıdığını söylediler. Doğrudur, silah taşıyor olabilir. Ama tabii orada Birleşik Arap Emirlikleri Suudi Arabistan'da aynı kefede okumak hata olur. 4-5 yıl öncesine kadar böyleydi. Yemen konusunda birlikte hareket ediyorlardı ama şu an için çok fazla birlikte hareket ettiklerini söyleyemeyiz. O yüzden oradaki Husi militanlarının yaptığı eylem hem Suudi Arabistan'a giden gemiyi hem de işte o geminin Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait olması sebebiyle her iki tarafı da aslında ayrı ayrı birer mesaj göndermiş olduklarını söyleyebiliriz. Yani burada önemli olan aslında İran'ın da ne düşündüğü. İran çünkü burada Suudi Arabistan evet ben husumet istemiyorum diyor. Biden geldikten sonra, Trump gittikten sonra dengeler biraz sarsıldı ve burada ben İran'la kavga istemiyorum noktasında hareket ediyor ama aslında İran da öyle. Yani İran'ın da çok fazla yakınındaki ülkelerle, özellikle de Müslüman ülkelerle çok fazla didişmemesi gerekiyor. İran da bunun farkında aslında çünkü bir İsrail tehlikesi var İran'ın karşısında da. Bu tehlike hep yıllardır vardı yani Ahmadinejad onun öncesinden itibaren Yani Muhammed Hatemi döneminde de şimdi nükleer müzakereler hep konuşulurdu, edilirdi. Olmazdı. Hep bir düşmanlık var. Ve bu netice itibariyle şu an için iyice de böyle zirveye ulaşmış durumda. İsrail resmen Amerika'ya yani tamam ses çıkarma ben gideyim bu İran'ı vurayım diyor. Bu noktaya gelmiş durumda ve İran bunun farkında açıkçası. Bu New York merkezli Eurasia Group 2022'nin ilk risk raporunu hazırladı ve o risk raporunda İran başlığında ciddi uyarılar yapılıyor. Yani İran'ın içerisinde bulunduğu sıkışmışlık ve Amerika'nın şu an İran'ı nükleer müzakereye ikna edememesi, İsrail'in İran'a yönelik o saldırgan tavrını daha da açığa çıkartıyor, daha da iştahını kabartıyor ve İran'ın bölgesel yalnızlığının İsrail saldırılarıyla daha da işte pekişebileceğine vurgu yapılıyor. Yani 2022'de bir Ukrayna'da Ukrayna-Rusya arasında bir sıcak çatışma, bir de Orta Doğu'da İsrail ile İran arasında bir sıcak çatışmanın olması öngörülüyor. Şu anki veriler bu Eurasia Grubun risk raporuna da bu şekilde yansımış. 2022 risk raporunda iki bölgede çatışma öngörülüyor ve sıcak çatışmalardan bahsediliyor. Özellikle İsrail'in İran'daki nükleer tesisleri vurma ihtimalinin her geçen gün daha da arttığı söyleniyor. İran'ın bu tehditten çıkması gerekiyor. İran bu tehditten kendini kurtaramazsa evet İsrail'in saldırısıyla karşı karşıya kalabilir ve buna misilleme de yapacaktır mutlaka. O zaman bölgesel bir çatışmaya dönüşebilir o iş. Böyle bir tehlike var ve burada da İran'ın tabii ciddi risk aldığını da görüyoruz. O yüzden İran'ın gerek Suudi Arabistan olsun, gerek Birleşik Arap Emirlikleri olsun bölgedeki Müslüman ülkelerle daha da yakınlaşma ihtiyacının artacağını görüyoruz. Çünkü İran'ı Rusya korumuyor. Suriye'de görüyoruz.
Evet.
İsrail vuruyor Suriye'de İran'ı ve orada Rusya onları korumuyor. Korumaya bırakın onay veriyor. Yani Suriye topraklarının vurulmasına Rusya resmen hava savunma sistemlerini çalıştırmayarak izin veriyor. İsrail'le bu konuda aralarında da uzlaşı var. Ve orada İran hedef oluyor. İran'ın desteklediği gruplar hedef oluyor. İran'ın askerleri ya da askeri konvoyları hedef alınıyor. Buradan baktığımız zaman İran İsrail saldırılarıyla burun buruna gelmiş durumda diyebiliriz 2022 yılı için. Burada tabii İsrail İran'a saldıracak ve İran'ı yok edecek dersek İran'a da haksızlık etmiş oluruz. Yani İran'ın da orada elinin boş olduğunu söyleyemeyiz tabii ki. Mutlaka onlar da karşılık verecektir. Çünkü Hizbullah gibi bir güç var ellerinde İsrail'e karşı. Lübnan'da İsrail yakınında hemen orada hazır tutuyorlar. Ve hatta Yemen'den bile, Husiler üzerinden bile saldırı tehditlerini zaman zaman duyuruyor, ilanını yapıyor İran.
Şimdi İran demişken dün 3 Ocak'tı. İran Devrim Muhafızları Komutanı Kasım Süleymani Amerika tarafından 3 Ocak'ta öldürülmüştü. Bunun yıl dönümüne binaen bazı anma törenleri oldu ve sonrasında da gelişen bir süreç vardı.
İran hava savunma sistemleri Ukrayna uçağını yanlışlıkla vurmuştu.
Evet.
Şimdi Kanada'da bunun mahkemesi görülüyordu. Mahkeme sonuçlandı ve mahkeme diyor ki 107 milyon dolar tazminat İran'ın yurt dışındaki hesaplarına da el konulacak, dondurulacak. Bu süreci sizden dinleyebilir miyiz?
Yani İran şimdi Kasım Süleymani öldürüldü. Evet, 2 yıl önce yeni yılın ilk günleriydi. Kasım Süleymani öldürüldüğünde buna misilleme yapayım derken işte bir roketi, yani işte Tahran'a düşen bir roket gördük, vuracağız onu falan diyerek o işte bir yolcu uçağını vurdular.
Evet.
Amerikan roketi diye, İsrail roketi diye, neyse işte. Gittiler bir yolcu uçağını vurdular ve orada 167 kişi mi? O 176 kişi hayatını kaybetti.
176 kişi.
Şimdi bakıyoruz, geçen yılda aynısı oldu, bu yılda aynısı oluyor. İranlılar yeni yılın ilk günden itibaren Kasım Süleymani'yi anıyorlar. İşte ağıtlar, törenler vesaire günlerce sürüyor bu. Zaten Kasım Süleymani'nin cenazesi de öyle günlerce sürmüştü.
Tabii.
Hatta o bütün ülkeyi dolaştırırken orada da bir 40-50 kişi ölmüştü izdihamdan.
Tüm ülkeyi dolaşmıştı. Evet, izdihamda.
Şimdi İran bunu yaparken akla bir de o sırada işlediği katliamı da getirmiş oluyor doğal olarak. Unutulmaz zaten de.
Tabii.
Ama bu kadar çok Kasım Süleymani, Kasım Süleymani yaparsan tabii değerli bir komutanın senin için ve orada öldürülmüş, Amerikalılar tarafından öldürülmüş. Tabii ki bunun yasını tut, hakkını savun, ara ama bu kadar da fazla ayyuka çıkartırsan, yani dünyanın en önde gelen haber ajansları 3 gündür Kasım Süleymani haberleri yapıyor.
Evet.
O zaman tabii ister istemez oradaki batılı Avrupalı yolcular vardı, işte Kanadalı yolcular vardı. Bir Kanada uçağı, bir Ukrayna uçağı.
Tabii.
Ve orada ölen bir sürü masum insan var. Ve bu ispat edilmiş, kayıt altına alınmış resmi bir cinayet. Ve onunla birlikte sen bunu ilk başta reddetmişsin. Hayır, biz öyle bir şey yapmadık demişsin. Ondan sonra senin önüne belgeler konmuş, görüntüler konmuş ve öldürdüğün ispat edilmiş, itiraf etmek zorunda kalmışsın.
Evet.
Kasım Süleymani diyerek o katliamı da bir kez aslında İran bütün dünyaya tekrar hatırlatmış oluyor ister istemez.
Şimdi İran'daki, Suriye'deki gelişmeleri konuştuk. Ukrayna, Rusya sınırında da hareketli günler yaşanıyor. Tabii bu gerilimde arabuluculuk rolünü üstlenebilecek tek ülke olarak şu an Türkiye'ye bakılıyor. Öyle ki Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüştü. Dün akşam da Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Amerikalı mevkidaşı ile görüştü. Peki bu görüşmelerin sonunda Türkiye burada bir arabuluculuk rolünde mi olacak yoksa Amerika'da kendi tarafına çekmeye çalışıyor? Belli bir tarafa daha yakın olarak görebilir miyiz Türkiye'yi?
Hayır, Türkiye burada NATO üyesidir. Evet, Rusya'da ilişkileri iyidir.
Evet.
Ama netice itibariyle Türkiye burada savaş çıksın, çatışma çıksın, gerginlik olsun istemez. Arabuluculuk konusunda da Türkiye'ye bu konuda bir teklif gelirse Türkiye arabuluculuk yapar. Yani Türkiye kendi kendine arabuluculuk da yapmaz.
Evet.
Bir teklif gelirse Rusya'dan, bunu tabii muhatabı Ruslar olabilir, NATO olabilir vesaire yapabilir. Ama arabuluculuk için şu an böyle bir şey söylemek erken, lüzumsuz. Onunla birlikte Batı'ya birazcık burada birkaç laf etmek lazım. Yani NATO'nun da Amerikan yönetiminin de Rusya'ya karşı hiçbir caydırıcılığı yok şu an için. Yani Biden dün Zelenski'yi de arıyor, Ukrayna Devlet Başkanı'nı. Ruslar size saldırırsa gerekeni yapacağız diyor. Ama o gerekenin adının ne olduğunu söylemiyor. O gerekenin adı yaptırım uygulamaksa eğer, daha önce söyledikleri gibi bunun Rusya için hiçbir şekilde caydırıcı tarafı yok. Ama eğer askeri müdahale ise, askeri bir operasyonsa Rusya'ya karşı, yani Rusya'nın o sınırdaki askerlerini püskürtecek bir hamle ise olabilir. O belki Rusya'yı biraz caydırabilir. Öyle bir gücü yok. Öyle bir tasarrufu yok şu an Amerika'nın da Avrupa Birliği'nin de. Ve bunlar da Ruslara cesaretlendiriyor açıkçası. Yani Ruslar da diyor ki evet askeri müdahale var. NATO yığınağı var Karadeniz'de. Bu bana bir askeri tehdittir diyor. Ben bu operasyonları hazırlığını o yüzden yapıyorum. Ukrayna'ya askerimi o yüzden yığdım diyor. Ve bu şekilde bir kısır döngüye çekiyor işi. Açıkçası Biden yönetimi burada Afganistan'dan sonra sınıfta kalıyor. Yani Afganistan politikasının ardından burada da sınıfta kalıyor. Daha bir yılını doldurmadan bu meseleyi Biden yönetimine yönelik beklentiler var. Ukrayna'dan da beklentiler var. Dünya da bekliyor tabii ki.
Evet.
Yani Biden yönetimi burada biraz daha elini taşın altına koyup öyle Putin'le iki tane online toplantı yaptılar. Onlarla çözülecek bir iş olmadığı ortaya çıktı artık bu işin. Bunun daha birkaç adım daha ötesine gitmesi gerekiyor. Ama açıkçası Amerikan yönetiminin bu anlamda çok fazla bir isteği, arzusu ve yeteneğinin olduğunu da söylemek şu an için zor.
Tabii Rusya'nın NATO'nun genişlemesinden duyduğu bir rahatsızlık vardı. Gürcistan, Ukrayna özelinde bu sefer Finlandiya Başbakanı'ndan bir açıklama geldi.
Evet, Finlandiya'nın da tabii ki NATO üyeliği gündeme gelebilir. Yani bunlar nasıl Gürcistan ve şeyse, Rusya ise, Ukrayna ise o da rahatsız ediyor Rusya'yı.
Evet.
Ona da tepki gösteriyor, reaksiyon gösteriyor. Ya Rusya reaksiyon gösterir. Rusya'ya bir yerde dur demezsen, yani Rusya'ya hani adam akıllı dur demezsen Ruslar bunu söyleyecektir yani.
Evet.
Hatta mevcut üyelerden birkaç tanesi çıkarılsın bile diyebilir yani. Rusya'ya bu anlamda caydırıcı olduğunu hissettirmezsen der. Yani Romanya çıksın NATO'dan der. Yani o yüzden Finlandiya ile ilgili tabii ki yukarısıyla ilgili çok ciddi yatırımları var. Yani buzullarla ilgili oradaki nükleer denizaltıları, buz kıran gemileri, orada çok ciddi bir yatırım yapmış Rusya ve ticaret yollarının yarın öbür gün Kuzey Kutbu'na evrileceğini düşünerek, hesap ederek orada Amerika ile ciddi bir mücadele girmiş ve bu mücadelede de ön almaya çalışmış. Bunları yaparken Finlandiya gibi bir ülkenin NATO üyesi olarak karşısına çıkması tabii Rusları tedirgin ediyor ve bunlar da karşı çıkıyorlar.
Şimdi Fransa'dan ilginç bir açıklama var. Cumhurbaşkanı adayı Mélenchon diyor ki Rusya bizim dostumuz, NATO'da karşısındaysa bizim NATO'dan çıkmamız lazım. Ve bunu söyleyen isim de bir Cumhurbaşkanı adayı.
Evet, Fransa'nın da kafası karışık yani. Şu an Fransa Avrupa Birliği dönem başkanı oldu ve Avrupa Birliği bayrağı çekildi. Fransa'da seçime gidiyor. Nisan ayında seçim var.
Adayların birçoğu sağcı ve aşırı sağcı ve tepki gösterdiler. Kıyamet koptu, bu bayrağın ne işi var, biz Fransa'yız diye. Yani Avrupa Birliği konusunda da NATO ile ilgili bazı sıkıntılar var ve bunu yapanlar sadece Macron gibi solcu liderler, sosyalist liderler değil, aşırı sağcılar da bunu yapıyor. Hatta işte Macron liberal, o da NATO beyin ölümü gerçekleşmiştir NATO'nun diyen ve Avrupa ordusu kurulması diyen, bu fikri gündeme getiren kişi Fransa'nın mevcut Cumhurbaşkanı Macron'du. O da ne aşırı sağcıdır ne sosyalisttir, liberal çizgidedir, sağa doğru oynamaktadır. O da bunu yapıyor. Yani bu anlamda baktığımız zaman Fransa'dan bu tarz seslerin yükselmesi çok fazla sürpriz değil. Macron burada Rusya ile bir işbirliği, ortaklık ondan bahsediyor ya da ona vurgu yapıyor. O tabii çok ayrı bir noktaya götürür Fransa'yı. Macron da bunları yaptı. Yani Libya'da Ruslarla açıkçası ortak hareket ettiler. Yani Rusların Wagner'lerine şu an Avrupa Birliği yaptırım uyguluyor ama son 1,5 senedir Rusya'nın Libya'daki Wagner'ler üzerinden yaptığı varlığa, oluşturduğu saha faaliyetlerine Fransa'nın bizzat destek verdiğini de göz ardı etmemeliyiz.
Şimdi Çin basınında da bir iddia ortaya atıldı. Ola ki bir askeri hareketlilik oldu ve Amerika savaş uçaklarıyla Karadeniz'de faal bir halde orada bulundu. Bu durumda Çin de müdahale etmeli, Rusya'nın yanında yer almalı diyorlar. Peki böyle bir askeri hareketlilik durumunda Çin'in konumu ne olur?
Evet, yok 2022'de açıkçası yani bu güvenlik raporlarına baktığımız zaman, risk raporlarına baktığımız zaman hemen yayınlanmaya başladı bunlar Aralık sonu ve Ocak ayı ilk günleri itibariyle. Burada Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında da bir sıcak çatışma öngörülmüyor bu yıl içerisinde. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin Biden yönetimiyle birlikte hala 6 Ocak Kongre baskını travmasını yaşadığını görüyoruz. Yıl içerisine baktığımız zaman Amerikan dış politikalarında tutarsızlık olduğunu görüyoruz. Öngörüsüzlükler olduğunu görüyoruz. Yani Afganistan'da Kabil'in bir an önce ele geçirileceğini öngörememişlerdi mesela. Yani Afganistan'dan çekileceklerdi. Kabil Havalimanı'nda Türkiye'ye ve üzerinden verelim diyorlardı. Fakat o sırada Kabil'in Taliban tarafından ele geçirileceğinden hiçbir şekilde bahsedilmiyordu. Şak bir baktık. Amerika o planı yaparken Kabil elden gitti. Taliban'dan çıktı gitti. Yani Amerika'nın orada bir öngörüsüzlüğü ortaya çıkmış oldu. Ukrayna konusunda da çok ciddi kafa karışıklıkları yaşıyor. NATO genelinde, Avrupa Birliği olan politikalarında, Suriye politikalarında, Irak politikalarında bunların hepsinde bazı öngörüsüzlükler var. Evet, Çin'i öncelikli alıyorlar ve Pasifik güçlerini kaydıracaklarını söylüyorlar. Diplomasi olarak orada çok ciddi bir trafik sergilediler bu yıl içerisinde. Yani Savunma Bakanları da gitti, Dışişleri Bakanları da gitti. Fakat askeri anlamda Tayvan'ı koruma noktasında Tayvan için Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'le savaşa girmesi ihtimal dahilinde değil. Aynı şekilde Çin'in de Tayvan uğruna Amerika Birleşik Devletleri ile çatışmaya girmesine, savaşa girmesine pek mümkün gözüyle bakılmıyor. Çünkü Çin'in de aynı şekilde bu salgından dolayı koronayla mücadele vesaire falan onların bir sıfır Covid politikaları var.
Evet.
O sıfır Covid politikalarından dolayı Çin'in de bu yıl içerisinde kendi ekonomilerine yoğunlaşması. Tam Çin çok büyük bir ekonomik dev. Fakat Çin yapılanmasını 5 yıl 10 yıl sonrası için yapıyor ve şu an için cepten yiyecek bir ülke değil. Cepten yemek yerine bu yılı daha zayıf geçirmeyi göze alabilecek bir ülke. O yüzden bu süreçte Amerika ile onlar da sıcak çatışma anlamında, bir savaşa girme anlamında bir eylemde bulunacaklarını açıkçası hiç kimse tahmin etmiyor.
Sayın Taha Dağlı, yorumlarınız için teşekkür ediyoruz. Dünyanın gündemini bugünlük burada noktalıyoruz. Tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.